Merhabalar arkadaşlar. Bu yayınımızda sizlere anda olmaktan bahsetmek istiyorum. Ee, geçmişle geleceği nötrlediğimiz, içinde bulunduğumuz durumdan bahsetmek istiyorum. Genel itibariyle işte psikologlar olsun, psikiyatristler olsun, birçok şeyde anda yaşamak, anı yaşamak gibi ifadeler kullanırlar. Burada nedeni şudur: bir takım e, anksiyete gibi, panik atak gibi e, psikolojik sıkıntılara sebep olur. Geçmişi yaşamak ve gelecek için kaygılanmak. Bunlar insan psikolojisini, zihnini, ruh sağlığını büyük oranda etkileyen şeylerdir tabii ki. E, ama insan da bunları yapmadan da kendini e, alıkoyamaz, ana odaklanamaz. Çok zor, zordur yani bu durum. Burada bizim yapabileceğimiz bir Müslüman olarak e, tabii ki harika bir ilaç var bunun için, harika bir çözüm var. Derler ki işte bu işin uzmanları, psikologlar, e, geçmişte yaşayan insan e, üzülerek yaşar, üzüntü içerisinde yaşar. Geleceğe yaşayan, gelecek için e, kaygılanan, endişelenen insanlar da anksiyete duygusuyla, kaygı bozukluğuyla yüzleşir. Dolayısıyla biz anı yaşayalım derler. Anı yaşamaya odaklanalım derler. E, tabii ki doğru bir ifadedir bu. E, fakat Müslüman olarak biz zaten bunu günde beş vakit yapıyoruz. Anı yaşıyoruz. Geçmiş ile geleceği nötrleyip e, ve Allahu Ekber dediğimizde o tekbir hareketiyle dünyadaki bütün her şeyi elimizin tersiyle iterek ve anı yaşayarak Rabbimizin huzuruna durarak bu psikolojik e, ilacı otomatikmen almış oluyoruz zaten. Yani namaz sadece e, Allah'a kulluk olarak değil, her zaman diyoruz ya, Allah biz bir şeyi emretmişse eğer mutlaka bizim için içinde bir hayır vardır, bir hikmet vardır. Ona göre davranmamız gerekir, ona inanarak e, hareket etmemiz gerekir. Dolayısıyla namaz da böyle bir şeydir. Namazla ilgili birçok fazilet sunulur, işte e, bizim için gerekliliğinden bahsedilir, Allah'a kulluk yaptığımız bir ibadet olarak bahsedilir. Tabii ki bunların hepsi geçerli ve daha fazlası var. Benim bahsetmek istediğim e, namazın bir nevi ilaç olduğunu aslında hepimiz biliriz. Fakat farklı şekillerde biliriz. İşte bizi cehennemden korur, ateşten korur, dünyadaki bazı sıkıntılardan korur, e, güzel ahlaka yönelmemizi sağlar, işte zamanı doğru kullanmamızı sağlar gibi gibi birçok faydasını sayabiliriz tabii ki de. E, ama farklı bir bakış açısıyla bakmamız gerekirse e, psikologların, psikiyatristlerin özellikle de ahir zamanda Psikolojik sıkıntıların çok yaşandığı, ruhsal bunalımların çok yaşandığı bir devirde namaz bunun için harika bir ilaçtır. Bu ilacı e, inşallah herkes nasiplenir, herkes başını alıp secdeye gidip e, Allah ile buluştuğunda o harika e, şifayı bulmuş olur. Çünkü gerçekten e, ne geçmişi düşünür insan ne de gelecek için kaygılanır. O an için sadece zikrettiği e, Allah'ın lafızlarına, zikrettiğimiz surelere odaklanarak, oraya e, kimin huzurunda olduğumuzun şuuruyla vararak büyük bir şifayı, büyük bir ilacı zaten almış oluyoruz ki Rabbimiz e, üzerimizden günahlarımızı kaldırdığında tekrardan günahlarımızı bize e, bıraktırmıyor. Melekler bu şekilde ifade ediyorlar. Ve bizim hem dünyada hem ahirette şifamız oluyor namaz. Yani e, do, bize namazı birçok şekilde anlatılıyor, birçok faydası olduğu anlatılıyor. Fakat böyle de düşünürsek namazı daha e, sıcaklıkla karşılayabiliriz. Çünkü e, insanların kiminin nefsine ağır gelebilir, kimisi zorlanabilir. Biraz daha e, namazı kimin için yaptığımıza, kimin huzurunda olduğumuza şuuruyla, bilinciyle ve dünyada da bize nasıl faydası olacağı, ahirette nasıl faydası olacağı üzerinde de düşünerek hareket edersek hepimiz için e, bu iş kolaylaşacaktır. Çünkü kimi insanlar korka, korktukları için, kimisi ölümden korktuğu için, kimisi farklı şeyden korktuğu için namaz kılıyor arkadaşlar. İnsan psikolojisinde çok farklı karşılığı var. Dolayısıyla da bunun yerine e, severek Allah'ın huzurunda olduğumuzu, onunla buluştuğumuzu, secde anında e, onunla birebir muhatap olduğumuzu düşünerek yapar isek namaz her türlü bize şifa olacaktır zaten. Yani anımızı değerlendirmiş, anı yaşamış olacağız ki bu dünyadaki diğer işlerimizde de bize kolaylık sağlayacaktır. Allah hepimize bu şekilde bir şifa nasip etmiş. Oradan şifamızı alabilmemiz duasıyla diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.